Başlıyoruz. Gelin hanım, adınız, soyadınız.
Dilek Gül.
Ahmet Demirci.
Sayın şahitler, adınız, soyadınız.
Aykut Bağatır.
Sibel Işık.
Teşekkür ederiz. Evet, sayın çiftler, birbirinizle evlenmek istediğinizi bizlere beyan ettiniz. Beyanınız ve nüfus cüzdanlarınıza göre evlenmenize bir engel yoktur. Şimdi bir kez de sayın şahitler ve bizlerin huzurunda sözle söyleyiniz. Birbirinizle kendi arzu ve isteğinizle evlenmek istiyor musunuz gelin hanım?
Evet.
Siz damat bey?
Evet.
Sayın şahitler, evlenmek istediklerini duydunuz. Sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Evet.
Benim ve şahitlerin huzurunda evlenmek istediğinizi beyan ettiniz.